Bakın şu çiftliğin haline bakın. Bomboş. Tam üç senedir boş. üç senedir. Bu benim, benim ve milletin aynı zamanda milli gelirin zarar değil mi? Ben çıkmazdayım. Şuna bakın, şuna. Bomboş bekliyor. Hatta bu senenin ürünü olarak yonca ve saman bıraktım, baktım, kattım. Acaba bir umut olur mu diye. Onu da umudum kalmadı, gene bıraktım. Sağdan soldan ot topladım geldim. Sağımhanem öyle bomboş. Her tarafım bomboş. Yani Allah, Allah'tan gari. Hep havale ediyorum Allah'ıma. Sağlığımdan oldum öylesine. T K D K ile aldık. Düzen kurduk. Ama düzenimiz zamanla düzensizlik yüzünden, düzenimiz ve düzensizlik yüzünden bu hale düştük. Yoksa bizim gelirimiz çok güzeldi. Şey, düzenimiz de güzeldi. Ya bir kilo süt üç bin lira olur da bir kilo yem üç bin yüz lira olur mu? Nasıl çıkacak bu işin içinden? Besi öylesine. Hayat bitti bizler için. İsmim Mehmet Ali Görel. Denizli Honaz ilçesinde ikamet etmekteyim. Mesleğim çiftçilik ve besicilik. Ee, tarım kredi mağdurlarından bir tanesiyim. Benim gibi Türkiye çapında çok arkadaşımız mağdur. Ve genelde her, herkes birbiriyle irtibatlaşıyor. Diyoruz ki sizin orada durum nasıl, bizim burada durum nasıl falan gibisiyle. Herkes aynı şekilde mağdur. Bu tarım kredinin yüksek faizinden ve ne bileyim yani tarım kredinin bize uyguladığı sistemden memnun değiliz. Tarım kredi aslında bizim yuvamız, bir ortağımız, yani biz yer, yerimiz, biz yokluğumuzda bize yardımcı olabilecek bir kuruluş olarak biliyoruz. Ama bize tarım kredi çok farklı davranıyor. Bizim yok olduğunda bize daha baskı yapıyor. Yani biz tarım krediyi bize destek olarak biliyoruz. Ama nerede? Tam tersi. Ben iki bin on sekizden bu yana mağduriyet yaşıyorum. Tarım kredi beni daha çok mağdur ediyor. Oysa ki tarım kredi bize daha destek olması lazım ki bu durumdan çıkarasın. Elimiz ayağımızı bağladı. Ne bileyim şey hesaplarımıza el koydu. Ondan sonra cazımına arazilerimizi bağladı. İcraya verdi. Tamam, ödeyemiyoruz. Biz buna inkar gelmiyoruz. Ama zor durumdayız. Bir kilo mazot olmuş yedi lirası, yedi buçuk lira.
Bir kilo gübre olmuş üç lira, üç buçuk lira. Biz bu işin içinden nasıl çıkacağız? Araziyi ekemiyoruz. Ya inanır mısınız? Bir yüz liralık mazot aldım. Bahçeye ot biçmeye gittim. Yem alsam yüz kırk lira, ot biçsem yüz lira. Yani hangisini yapacağımı şaştım. Ve yüz liralık mazotla da bahçede kaldım. Bunun daha ne maliyetleri olacak? Yani biz çalışmayı seviyoruz. Biz bu işi gönül verdik. Daha da ilerletmek istiyoruz. Ama gel gelelim bu girdi fiyatları bizim belimizi büküyor. Yani hiçbir kimsenin iştahı kalmadı. Nereye varacak bu iş? Sesimizi duyun lütfen. iki bin on sekizde olan e, yemlerin pahalanması, girdi çıktıların dengesizliğinden dolayı e, biraz problem yaşadık ve ödeyemez duruma düştük. Yani çiftliğimizin süt ile giren yem, mazot, elektrik masraflarını karşılayamaz duruma düştük. Bu arada da tarım krediyi iki bin on sekize kadar ödedik ama iki bin on sekizden sonra biz bu parayı ödeyemedik. Ödeyemeyince T K D K'ya dedik ki, T K D K biz dedik iki bin on sekiz yılına kadar e, normal düzenli borcumuzu ödedik. Biz batıyoruz. Yani problemimiz çok büyük. Ve e, o anda T K D K dediler ki bize beş yıl sözleşmeniz var. beş yıl bu işi yapmak zorundasınız. Yoksa T K D K'ya e, tazminat ödersiniz. Yani verilen paranın e, şey tedarik ederiz diye bir söylem geldi. Neyse biz iki bin on sekizde yavaş yavaş e, iki bin yirmiye kadar şey, borçları ödeyemediğimiz halde bu işi sürdürdük. İneklerimizi ama yem aldık ama alamadık ve arazilerde gütmeye çalıştık. Honaz'ın bir çöplük kısmı var. Orada yeşilli alanlarda güttük. Yani yaşamaya çalıştık ama iki bin yirmiye kadar az çok idare ettik durumu. Ve iki bin yirmide T K D K e, dedi ki tamam bizle ilginiz kalmadı. Eğer durumunuz şeyse borçlarınızı ödeyebilirsiniz. Yani hayvanlarınızı satıp borçlarınızı ödeyebilirsiniz dediler. Neyse biz bu hayvanları satıp borç ödemeye kalktık. Tabi bu arada hayvanlar on iki on üç bin lirayken e, olan olaylardan ötürü, yem pahalılığından bilmem ne olayından ötürü hayvanların fiyatları düştü. beş bin lira altı bin liraya kadar düştü. Biz e, yetmiş seksen hayvanı e, o zaman için böyle yedi yüz bin liraya aldık. Satarken de iki yüz bin liraya sattık. Sonuç şu. Bizler yardım bekliyoruz. Yardımı da karşılıksız beklemiyoruz. Bize bir imkan verin. Biz ne borcumuzdan kaçıyoruz ne de çalışmaktan kaçıyoruz. Biz bu işi severek yapıyoruz.
Allah bize sabır versin. Gecemiz yok, gecemiz yok, gündüzümüz yok. Ben şu anda sabaha kadar sudan geldim. Ve şimdi de iyi kötü çalışmaya çalışıyorum. Biraz sonra beş on dakika uyuyabilsem uyuyacağım. Uyuyamazsam gene devam. Bizim yeri geliyor yirmi dört saat çalışıyoruz. Yeri geliyor on saat çalışıyoruz. Bizim vaktimiz saatimiz yok ki. Çoluğumuz çocuğumuz dahil. Yani bir iş yeri gibi, bir sizler gibi veya bir memur gibi sabah sekizde gidip beşte bırakıp keyfimize bakamıyoruz. Keyif zaten nedir bilmiyoruz ki biz. Bizim işimiz çalışmak. Sayın Bakan'ın dediği gibi çiftçi çok çalışır az kazanır. Biz kazanamıyoruz da. Sayın Bakan'dan çok çok rica ediyoruz. Bizlere bir destek sağlasın. Bu e, arazi destekleri, ne bileyim e, yem desteği, ne bileyim mazot desteği bize e, yansımıyor zaten. Yansıyanın da bir kıymeti yok. Gübre desteği falan. Yüzde sekizmiş, yüzde on altıya çıkmış. on altıya çıksa ne olacak? Gübre fiyatları almış başını gidiyor. Yani bizler ne bileyim anlatması çok güç.